Let's go.
Hmm. Ayarlar değişmiş ama. Bu ayarlar telefonun mu nedir ya?
Nasıl?
First point for the red team!
Benim ayar, ayarlar değişmiş ya.
Abi sol tarafta
Allah Allah.
Hmm.
fişek atmışlar.
Kamuro çağırdı başlatır.
Adam beni Adam beni güzel vurdu.
Beni ne izleyiciye çağırmadı.
O da yedi ama bende M S var.
Bakalım bakalım bir ey abi bizi nasıl unutmuş? WhatsApp, P U B G.
Yok abi görmedim.
M S var lan. Şu an iki yüz otuz altı. doksan altı. Senin internet kendine değil Yaşar abi.
Eş, bu nedir bre? Böyle bakayım nereye kadar? Ha bugün. Yaşar abinin videosunu attım mı size? Yaşar abinin videosunu attım mı size? Telefon sorarım. Gelsin. <laughs> Ya da Sinan. <laughs>
Senin internet güzel olsaydı var ya.
Clear!
Adam bana drop shot atacak.
Cover me!
Abi sekiz x sekiz x ile birlikte bıraktım oraya.
Baba şerefsiz şerefsiz.
M S'ye bak arkadaş.
<laughs>
Of iyi vurdu.
Mermi de orada. Abi mermi de orada.
Abi video güzel de ben anlam veremedim. Pi hey nedir? Yaşar abi orada diyor pi hey.
Sinan Yaşar Usta öldüğünde her zaman bir heydir. Ondan dolayı yani.
Reza biri Yaşar abiye yaklaştığında herhangi bir konumdan nasıl indiriyorsa diyor ah yanımda pi hey.
Abi adama <laughs> takıntı olmuş yani.
Reza adam o kadar söyleye söyleye artık da bize de Olmuyor. takıntı oldu. Sesler çok geç geliyor. Bu ne oluyor? Of dört yüz M S. Kaçmam lazım.
Fazla söylüyor Reza.
beş yüz M S. Sadece kaçmam lazım.
No mercy!
Of o M S'de nasıl vurdum ben onu?
Pusu mu atalım abi buraya?
Ben de diyorum bu adam ne diyor?
M S'ye bak arkadaş.
Nasıl olsa A V M var.
Sanırsın zikir veriyor Yaşar abi.
Ya da diyor aa yerde yerde. Düşüyor diyor. Aa pi hey.
La yeter yeter burada gülüyoruz zaten.
Dead!
M S düzgün olsun sıkıntı yok.
Ne var abi dropta?
Şerefsiz. Yavşak oğlu yavşak. O bir sürü küfür ediyoruz. Adam ne güzel ama pi hey. En güzeli Yaşar abi yapıyor. Direkt pi hey.
Yedi yok. Kaç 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 yedin.
<laughs>
Ne tarafta abi?
Kaçamadım.
Yasin görüyor musun? Eyüp abim beni reklam etmiş.
Ne yapmış abi?
Ben şimdi ölünce istenmiş böyle hani pihey diyorum ya.
O da yedi.
Onlar da hep <laughs>
Ya mese var şarabı ya.
Allah Allah.
Abi dürbün var mı? üç x, dört x.
Biri ben her şeyden çıktım. A, telefonda yanına koydum.
Enemy down!
Güzel bir vuruştu.
Fazlaysa alırım abi.
Hı?
Dead! Cover me! Nice shot!
Kaç dayı kaç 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 kaç. Bu YouTuber'dır. Kaç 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 kaç. Geliyor YouTuber geliyor. Gelmiyormuş.
Target down! Reloading!
Abi kimse yok dropta. Evet.
Zıplayamadık. YouTuber.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Clear!
Abi drop geliyor şey. Uçak geliyor.
Cover me!
seksen yönünden.
Çayımızı bile karıştıramadık bu YouTuber
seksen seksen.
<laughs> Ben de karıştırayım ya haber.
yüzünden. Sağdan geliyor. Sağdan geliyor. Abim YouTuber'la video çekiyoruz dur. Bu YouTuber kendini kendini bize feda edecek mi? Neredesin dayı? Ha seni gördüm.
Dead! Reloading!
Böyle bu bandı normalde dışına vurmaları gerekmiyor mu?
Bak bak hoppa ay ay ay. Ay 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 ay. Felaket vurdu bana.
Öbür iki tane mi atıyor bir uçak?
Kaymayacaktım ya. Ya senden bazen mesaj çıkıyor.
Evet bazen oluyor abi.
Az önce beş yüz altı yüzleri buldu. Tam sıkıntılı dönem.
Abi üç dört sefer kaydım ben de gördüm. Kayıyor üç dört sefer kayıyor.
Mesela çıkmasa A D B öldü diye bıraktım ha valla. Ben normalde hani böyle duvar arkasından çıkıp vuruyorsun ya, çok güzel vuruyorum onu. Dayı sen ne ara kayboldun? Bu adam combo yapmışsa tek yemez.
Killing spree for the red team!
Motor. Tek kişiler abi. Gitti bile.
İlle de iki tane vurmam gerekiyormuş. Şöyle bir dur. Dur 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 hesapla. Oradan çıkarsa yemedi.
He, motoru yere attı. Motor var herhalde orada.
Expired!
Di be, tam tıkladım ateşe. Bunun intikamı çok pis olacak dayı.
Abi oradan A K M ile nasıl sıktı?
Adam drop shot attı bana.
Ne şakası?
Drop shot.
Bu nedir lan? Biri bu çeşitlerin ikisi uzun, ikisi kısa. Değil mi uzun?
No mercy!
Abi hem sağ tarafta var
M S var bak, adamı vurdum Yaşar abi biliyor musun?
Ne abi?
hem karşımızda.
Daha öldü göstermedi. İkinci mermiyi sıkacağım, öldü gösteriyor.
Bak sağ taraftaki burada. Bot herhalde o.
Eee biri bu kısa,
Olmuyor ya vallahi M S ile oynanamıyor.
bu kısa,
Adam kırk sekiz M S ile oynuyor.
bu uzun. Pi, pi hey.
Evet.
The blue team doesn't have a lot of time left.
Ses bile çok geç geliyor ya.
Target down!
Nice shot. Enemy down.
Hı hı.
Clear. Blue team victory.
Of of of. Dayı ne yaptı? Son saniyede beraberliği yakaladı.
Son saniyede.
<laughs> Efsane bir maçtı ya. Yemin ederim var ya. Hele bak be. Ben inanmıyordum beraberlik yakalayacağını. Fark üç, on yedi saniye.
Sen bir ara öndeydin.
Ben öndeydim. Messi çıkıyor abi.
He.
Messi çıkıyor ama son on yedi saniye fark üç. <laughs> Nasıl kapattı ben de anlamadım.
Abi canım fırt, canım fırt. Canım fırt.
Abim bu, bu maç videoya çekildi. Sesi gelmiyor bana. Aha yanlış abi.
Alo.
Abi nasıldı o maç öyle ya?
Valla ben videoyu aldım. Son saniyede orada ben var ya ben benim sürem doldu mu sen öyle vurdun beni?
Abi ben anlamadım. Tam sıfır sıfır dedi, kafayı yedirdim.
Abi arkamda da adam var ha.
<laughs> Ben de video aldım abi.